Royal Pass almayı başardık ya. Şimdi diyeceksin ki bu UC'yi nereden buldun? Onu da video içerisinde anlatacağım. Dediğim gibi 0 TL. Para vermeden UC aldık. Başardık. Basıyorum Royal Pass'e. Başarım yaparken bir iki tane görev yapmıştım. Tamam, elimde bunlar var. Bak şimdi hemen oturuşumu düzeltiyorum. Cılız hesabım, canım hesabım, kurban olduğumun hesabı. Buradan bize ekstra bir şey gelir mi? Ya bak şu olayı da alayım artık yahu. 5 level daha buradan aldık. Daha bak Royal Pass'imiz yok ama 13 seviye yaptık. Hazırsanız Royal Pass'i yükselt. Allah'ım çok heyecanlıyım. Bu arada dediğim gibi Royal Pass'i nasıl alındığını da anlatacağım size. Önce biz normal Royal Pass'i alacağız. Yani 1.50'yi alacağız. Ondan sonra oradan gelen UC ile beraber bunu 1 level 100 level arasında çıkartacağız. Oo, bir de 300 UC alacağım lan. Çok sevindim. Aşırı sevindim. 60 UC'de indirimimiz var. Yaptık. Para harcamadan Royal Pass açmayı başardık.